Sevgili dostlar, Hatay'ın Arsuz ilçesindeyiz. Arsuz şirin bir sahil ilçemiz. İnsanların daha çok denize girmek için ve yaz tatili yapmak için geldikleri küçük bir ilçemiz. İskenderun'la neredeyse birleşmiş durumda. Sahili ve plajlarıyla meşhur, balıkçılarıyla meşhur. Şu anda da köy içi mevki denilen bölgedeyiz. Burası bir tuzlu su kanalı. Tıpkı Venedik'teki gibi kanal. Gidip tekrardan denize birleşiyor. İçinden sürekli sandalların geçtiği bir kanal. Gerçekten çok temiz bir denizi var. Mutlaka geldiğiniz zaman buraları gezmenizi öneririm. O görüntülerle baş başa bırakıyorum şimdi sizi. Arsuz'a geldiğiniz zaman mutlaka tekne turu yapmanızı öneririm. Yanımda eski kaptan Sami abimiz var. Buranın duayeni, kendisi de buralı zaten.
Buralıyım, evet.
Doğru mu? Kaç yıldır denizcilikle uğraşırsın Sami abi?
Evet, buralıyım. 30 yıl.
30 yıldır denizin içinde, suyun içinde. Şimdi bize güzel bir tekne turu yaptıracak. Buraya gelirseniz mutlaka Sami abimizi bulun ve onun teknesiyle bir tur atın derim.
Bana bakma.
Anne telefonunu versene. İyi ki o tarafa gelmiyorsun. O taraf çok daha güzel.
Kızım kaptan oldu. Şu anda geminin dümeni onda.
Cidden mi?
Evet. Arsuz'a geldiğiniz zaman Paşa Çeşmesi denilen bu yer 1966 yılında yapılan bu çeşme ilginç. Çok güzel bir suyu var. İçilebilir durumda ve sürekli akıyor. Buz gibi bir su. Sevgili izleyiciler, Arsuz'un meşhur plajındayım şu anda. Çok temiz bir plajı var. Kumları da güzel. Şu anda yaz için, ilkbaharda olduğumuz için henüz tam aktif değil. Yaza hazırlık yapıyorlar. Yazın gerçekten gelinip denize girilecek bir yer, öyle söyleyebilirim. Zaten yazın da burası vıcır vıcır dolu olduğuna inanıyorum.
Sevgili dostlar, bugün Akdeniz'in incisi Hatay'ın İskenderun ilçesini gezeceğiz sizlerle beraber. Adana istikametinden gelirken gezmemiz gereken ilk yer, görmemiz gereken ilk yer bazalt tarlası. Bu elimde gördüğünüz bazalt taşlarıyla dolu, simsiyah bazalt taşlarıyla dolu bu alan ilginç bir doğal oluşum. <clears throat> Milyonlarca yıllık geçmişe sahip bu bazalt tarlası gerçekten ilginç. İlk bakışta yapay bir malzeme gibi görünse de doğal bir taş, gerçekten simsiyah doğal bir taş. Bu bazalt bölgesi gezilebilir. İskenderun'a geldiğiniz zaman uzun bir sahil şeridi sizi bekler. Çok uzun bir sahil şeridine sahip gerçekten. Sahili kumlu değil, taş, geneli taşlık ama çok temiz bir denizi var. Balıklarının da çok lezzetli olduğu söyleniyor. Burası aynı zamanda endüstriyel olarak gelişmiş bir ilçemiz. İsdemir burada. Demir çelik üzerine büyük bir üretim ve ihracat yapıyor. Bundan kaynaklı olarak da olabildiğince ticari hayata bir canlılık ve ekonomik katkı sağlıyor demir üretimi. İskenderun'da gezerken sahilde bulunan bu deniz şehitleri adına yapılan bu anıtı da görmenizi isterim. Önemli yerlerinden biridir. Deniz Şehitleri anıtı, arkamda gördüğünüz dünya şeklinde bir küre ve deniz şehitlerini simgeleyen sonsuzluğa uzanan, ortada da Türk bayrağının yer aldığı bir anıt. Şimdi Deniz Müzesi'nin önündeyiz. Biraz önce bahçesinden birkaç görüntü almıştık. Deniz Müzesi'nin içinde neyle karşılaşacağız biz de bilmiyoruz. Hep beraber girip içini görelim.
İskenderun'a geldiğinizde İskenderun'un en meşhur yemeği tavuk döner. Tavuk dönerin hatta çıktığı yer olarak söyleniyor. O da Efes Döner'i yönlendirdiler. Efes Döner'de. Ustam isim nedir? Abdülbasit. Abdülbasit burada kesiyor dönerleri. İşte dönerler burada.
Defne dur bozma.
Tavuk döneri geldi. Başarılı görünüyor.
Bir detay mı?
Senin bileğine yapıştırırsak sonsuza kadar beni seveceğim.
Valla tavuk döneri Adana'dan 1000 kat güzel niyeyse.
Biliyorum.
İskenderun'a geldiğiniz zaman meşhur tatlısı künefeyi denemenizi öneririm. Künefeyi de en iyi yapan yer Petek Pastanesi. Ustam kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Ben 26 yıldır burada, ben 15 yıldır burada. Petek'te. Diğer tamamen başka bir var.
15 yıldır ustamız da bu işin başında ve ben işimin ehliyim diyor. Birazdan sipariş edip deneyeceğiz. Ama sonucun iyi olacağından şimdiden eminim.
Tatlı çeşitleri de var.